Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedil emin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Muhterem dinleyiciler, bugün size insanı cennete girdirecek salih amellerden birisinden bahsedeceğim. Muaz bin Cebel radıyallahu anh bir gün Resulullah aleyhissalatu vesselamın kolundan tutarak der ki, ey Allah'ın Resulü, bana cennete gidebileceğim, beni cennete yaklaştıracak, cehennemden uzaklaştıracak bir ameli söyler misin? Bana böyle bir amelden haber verebilir misin? Allah Resulü aleyhissalatu vesselam der ki, ya Muaz, büyük bir şeyden sordun. O şey ki Allah'ın kendisine kolaylaştırdığı insanlar için kolaydır. Ve şöyle buyurdu Fahri Kainat Efendimiz: Ta'budullaha ve la tuşriku bihi şey'a. Allah'a kulluk edecek, ona hiçbir şeyi ortak koşmayacaksın. Ve tuqimus sala ve tu'tiz zeka. Namazı dosdoğru kılacak, zekatı vereceksin, eda edeceksin. Ve tesilur rahim ve sıla-i rahim yapacaksın diye buyurdu. Muaz cevabını almıştı. Oradan ayrılınca Allah Resulü aleyhissalatu vesselam yanında bulunan ashabına dedi ki, İn temesseke bima umiru bihi dehalel cenne. Eğer kendisine söylenen şeyleri yaparsa cennete girecek diye buyurdu. Ve peygamber cennete girecek ameli bu şekilde söylemişti. Eğer sıla-i rahim yaparsa. Sıla-i rahim bize kan yoluyla veya evlilik münasebetiyle oluşan akrabalıklarda onlara karşı hem maddi hem manevi yardımda bulunma, onlarla ilgilenme, onları koruyup kollama ve onlara sahip çıkma anlamındadır. Ve elinden gelen her türlü iyiliği yapma anlamında sıla-i rahim kelimesini kullanırız. İslam dini insanların sıla-i rahim yapmasını istemiş ve özellikle bu konu üzerinde hassasiyetle durmuştur. Ve sıla-i rahimin yapılmaması büyük günahlar arasında sayılmıştır. Elbette ki toplumsal ilişkilerimiz içerisinde çok önemli bir yer teşkil eder sıla-i rahim.
Nisa suresinin 36. ayetinde de Yüce Allah buna benzer şeyleri bizden ister. Der ki Yüce Allah, وَاعْبُدُوا اللّٰهَ وَلَا تُشْرِكُوا بِهِ شَيْئًا وَبِالْوَالِدَيْنِ إِحْسَانًا وَبِذِي الْقُرْبَى وَالْيَتَامَ وَالْمَسَاكِينَ ila ahiri ayet. Şüphesiz Allah'a kulluk ve ibadet edecek, ona hiçbir şeyi ortak koşmayacaksınız. Anne babaya, akrabaya, yakınlara, yoksul, miskin, yakın uzak komşu, arkadaş yolda kalmışa ve ayet böyle devam eder. Bunlara iyilikte bulunacaksınız diyor. Kendisine kulluktan sonra anne baba, en yakın olan akrabamız olan anne babaya ve yakınlara iyilikte bulunmayı bizden ister. Şimdi sıla-i rahim yapmak İslam dininin emrettiği hususlardan olduğunu söyledim. Bakınız, imanın şartlarındandır sıla-i rahim. Nasıl diye soracak olursanız, bir kişi eğer Allah'a ve ahiret gününe iman ettiğini iddia ediyorsa sıla-i rahim yapması lazım. Sıla-i rahim yaptığı iddianın bir delili ve ispatıdır. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam men kâne yu'minu billahi vel yevmil ahir felyesil rahimeh diye buyurur. Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa, iman ettiğini iddia ediyorsa o zaman sıla-i rahim yapsın diyor. Bu sıla-i rahim bizim imanımızın da bir delilidir değerli kardeşlerim. Bakınız, sıla-i rahim günümüzde modernleşmeyle beraber, şehirleşmeyle beraber belki de insanların daha çok kendi menfaat ve çıkarlarını düşünmenin sonucunda baya bir yara almıştır. Yara almaya da devam etmektedir. Bu konuyu tekrar canlandırmamız, bu sıla-i rahimi tekrar gündeme almak ve üzerimize düşen görevleri, yakınlarımıza karşı görevleri yerine getirmek bizimce başlıca görevimizdir. Bu hem bizim için, hem ailemiz, akrabalarımız ve toplum için. Aksi takdirde ailenin dağılmasına ve toplumun felaketine yol açabilir. Bir insan eğer akrabalarıyla ilişkisi iyi değilse diğer insanlarla da ilişkisi iyi olamaz. Akrabalarına iyi davranmayan, onlara sıkıntı çıkaran, onların haliyle, derdiyle dertlenmese, ihtiyaç anında onlara yardımına koşmazsa, maddi ve manevi olarak onların yanında bulunmazsa, başkalarının yanında bulunabilir mi? Bu çok önemli bir husustur. Ve Bu konu gerçekten dikkat edilmesi gereken konulardandır. Şimdi biz her cuma günü hutbenin sonunda hoca efendilerimiz minberde Nahl suresinin 90. ayetini bize sürekli hatırlatır. O ayette ne diyordu Yüce Allah? Bismillahirrahmanirrahim. İnna Allahe ye'muru bil adli vel ihsani ve ita'i zil kurba. Şüphesiz Allah adaleti, iyilik yapmayı ve akrabalara vermeyi emreder diye buyurur. Neyi verecek? Ne verebiliyorsa onu verecek. Eğer ihtiyacı, maddi olarak ihtiyacı varsa maddi olarak ona verme. Eğer bir gülümsemeye ihtiyacı varsa gülümsemeyi, ziyarete ihtiyacı varsa onu ziyaret etmeyi. Artık neye ihtiyacı varsa ona verilmesi gereken neyse odur. Nice anne baba, nice akraba kendisine gelecek bir telefonun yolunu gözlemekte, kendisini ziyaret edecek evladını ve yakınının yolunu günlerce hatta aylarca bekleyebilmektedir. Bir sahabe Peygamber Efendimiz'e gelir ve der ki, ey Allah'ın Resulü, ben Allah yolunda cihat yapmak istiyorum diyor. Resulullah Aleyhisselam diyor ki, anne ve babandan sağ olan var mı? Diyor ki annem sağ. Diyor git annene hizmet et. Annenin hizmetinde bulunun, senin cihadın budur. Başka İbni Ömer'in bize rivayet ettiği başka bir olayda bir genç Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yanına gelir ve der ki, ben büyük bir hata işledim, günah işledim. Bana tövbe yolu açık mıdır? Resulullah Aleyhisselam ona bakar der ki, annen var mıdır? Hayır der, vefat etti. Teyzen var mıdır? Var ya Resulallah. Febirruha, git ona iyilikte bulun diyor teyzene. En yakınından başlamak suretiyle peygamberin ondan istediği şey budur. Yapılan hata, yapılan kusur ve günahların karşılığında iyilik yapmaktır. Peygamber Efendimiz de ona yapacağı iyiliğin yolunu gösteriyor ki o da sıla-i rahimdi. Anne diyor, teyze diyor. Şimdi elbette ki sıla-i rahim nasıl insanı cennete götürüyorsa bizi azaba götürecek şey de odur. Bakınız, daha dünyadayken insanın azapla azaplandıracağı, yani cezalandırılacağı günahlardan birisidir sıla-i rahimi kesmek. Anne babayı üzmek, nankörlük etmek, sıla-i rahimi kesmek insanların daha dünyadayken karşılığı bulacağı cezalardandır.
Şimdi bize yapılan iyilikler karşılığında ona iyilik yapmak iyilik sayılmaz. Ne diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam? Size iyilik yapana misliyle iyilik yapmak iyilik değildir. Asıl iyilik وَلَكِنَّ الْوَاسِلَ الَّذ۪ي اِذَا قَطَعَتْ رَحِمَهُ وَصَلَهَا. Asıl iyilik seninle ilgiyi kesenden senin ilgiyi devam ettirmek. Sana vermeyene sen vermek, sana haksızlık edeni affedip ona gitmektir diyor Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam. Hazreti Ali diyor ki peygamberin kılıcının kabzasında biz bunu gördük. Sana haksızlık edeni affet. Sana gelmeyene sen git. Sen aleyh nefsine karşı dahi olsa, senin aleyhine de olsa her daima hakkı söyle diyor Resulullah Aleyhisselatü Vesselam ve kılıcının üzerine de bunu yazmıştı. Sıla-i Rahim'i kesenler için Resulullah'ın ihtarı büyüktür. La yedhulul cennete men kati. Sıla-i Rahim'i kesen cennete girmez diyor. Değerli kardeşlerim, eğer onlar gelmiyorsa biz gidelim. Onlar vermiyorsa biz verelim. Selamı biz verelim. Şimdi hem siyasi olarak, hem sosyal olarak, hem ekonomik olarak güçlü olanların daha zayıf olanlara gitmesi en uygunudur. Onun için imkanlarımızı, gücümüzü akrabalarımız için sarf edelim. Onlara güler yüzlü tebessümle onlara karşı nazik ve hoşgörülü davranalım. Onları uzaksa akrabalarımız bir telefonla da olsa onlara ulaşalım. Onların sevinçlerini onlarla paylaşalım. Üzüntülerini, sıkıntıları da paylaşalım ki paylaştıkça sıkıntılar azalır, sevinçler de paylaştıkça artacaktır. Ve daha dünyadayken Yüce Allah bizim hem ömrümüzü hem de rızkımızı bereketlendireceğinin müjdesiyle karşılaşmış olacağız. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. Kalın sağlıcakla.